Kurutma Akademisi'nde buluştuk. Hoş geldiniz. Şimdi güzel bir soru var. Üretici soğuk hava deposuna, yalnız dikkat edin, artı 5 değil, donmuş, eksi 18'de bir ürününü saklamış. Ve diyor ki bu ürünü kurutabilir misiniz? Asla ve asla kurutmam. Kimse de kurutmaya kalkmasın. Donmuş ürün kurutulmaz. Ancak donmuş çilek ve...
Eyüp Bey bir dakika. Donmuş ürün kurutulmaz derken beni bile kuruttun. Hayatımı kuruttun lan herif. Nasıl donmuş ürün kurutulmaz? Kurutulur, kurutulmasına da maliyeti ne olur?
Ha, maliyeti çok yüksek olur. Bir tek vişne ve çilekten infüze meyve yapacaksanız donuk ürün kullanmak zorundasınız. Onun haricinde geçenlerde bir makine verdiğimiz firma aradı. Kivi, donmuş kivi kurutmak istiyorum dedi. Uzak dur dedim. Kuruttu. Uzak durmaya karar verdi. Teşekkürler.